21. pencere. Ve şemsu tecri li mustaqarrin leha. Zalik takdirul alim. Şu kainatın lambası olan güneş, kainat saniyenin vücuduna ve vahdaniyetine güneş gibi parlak ve nurani bir penceredir. Evet, manzume-i şemsiye denilen küremizle beraber 12 seyyare, cirimleri küçüklük büyüklük itibariyle pek çok muhtelif ve mevkileri uzaklık yakınlık noktasında pek çok mütefavit ve sürati hareketleri çok mütenevi olduğu halde kemali intizam ve hikmet ile ve kemali mizan ile ve bir saniye kadar şaşırmayarak hareketleri ve deveranları ve güneş ile cazibe kanunu tabir edilen bir kanunu ilahi ile bağlanmaları yani onlar imamlarına iktidaları büyük bir mikyasta bir azameti kudreti ilahiyeyi ve vahdaniyeti rabbaniyeyi gösterir. Çünkü o camit cirimleri, o şuursuz büyük kütleleri nihayet derecede intizam ve mizanı hikmet içinde muhtelif şekillerde ve muhtelif mesafelerde ve muhtelif hareketlerde döndürmek, istihdam etmek ne derece bir kudreti ve bir hikmeti ispat ettiğini kıyas et. Bu büyük ve ağır işe zerre miktar tesadüf karışsa, öyle bir patlayış verecek ki kainatı dağıtacak. Çünkü bir dakika tesadüf birisini tevkif etse, mihverinden çıkmasına sebebiyet verir, başkaları ile müsaademe etmesine yol açar. Küreyi arzdan bin defa büyük cirmlerle müsaademenin ne derece dehşetli olduğunu kıyas edebilirsin. Manzume-i Şemsiye'nin yani Şems'in me'mumları ve meyveleri olan 12 seyyarenin acayibini ilmi muhiti ilahiye havale edip yalnız gözümüzün önünde seyyaremiz bulunan arza bakıyoruz, görüyoruz ki, bu seyyaremiz, bir azameti şevket-i rububiyeti ve haşmeti saltanat-ı uluhiyeti ve kemal rahmet ve hikmeti gösterir bir surette, güneşin etrafında emri Rabbani ile, üçüncü mektupta beyan edildiği gibi, pek büyük bir hizmet için bir uzun seyr seyahat ona ettiriliyor.'' bir sefine-i Rabbaniye olarak acayip bir masnuatı ilahiye ile doldurulmuş ve zîşûr ibadullah'a seyrangah gibi bir mesken-i seyyar vaziyeti verilmiş ve evkat ve hesabı bildirecek saat akrebi gibi kamer dahi dakik hesaplarla azim hikmetlerle ona takılmış ve o kamere başka menzillerde ayrı seyr seyahat verilmiş. İşte bu mübarek seyyaremizin şu halleri küreyi arz kuvvetinde bir şehadetle bir kadiri mutlakın vücubu vücudunu ve vahdetini ispat eder. Madem şu seyyaremiz böyledir, manzume-i şemsiyeyi ona kıyas edebilirsin. Hem şemse, kendi mihveri üstünde cazibe denilen manevi ipleri yumak yaptırmak için, dolap ve çıkrık hükmünde olan güneşi, bir kadiri zülcelalin emriyle döndürüp, o seyyaratı o manevi iplerle bağlayıp tanzim etmek, ve güneşi bütün seyyaratı ile saniyede beş saatlik bir mesafeyi kestirecek kadar bir süratle bir tahmine göre Herkül Burcu tarafına veya Şems-i Şumus canibine sevk etmek, elbette ezel ve ebed sultanı olan Zat-ı Zülcelal'in kudretiyle ve emriyledir. Güya haşmet-i rububiyetini göstermek için, bu emirber neferleri hükmünde olan manzume-i şemsiye ordusu ile bir manevra yaptırır. Ey kozmografyacı efendi! Hangi tesadüf bu işlere karışabilir? Hangi esbabın eli buna ulaşabilir? Hangi kuvvet buna yanaşabilir? Haydi sen söyle, hiç böyle bir sultanı Zülcelal, aczini gösterip mülküne başkasını karıştırır mı? Bahusus kainatın meyvesi, neticesi, gayesi, hülasası olan zihayatları başka ellere verir mi? Başkasını müdahale ettirir mi? Bahusus o meyvelerin en camii, ve o neticelerin en mükemmeli ve zeminin halifesi ve o sultanın aynedar bir misafiri olan insanları başıboş bırakır mı? Ve onları tabiata ve tesadüfe havale edip haşmeti saltanatını hiçe indirir mi? Kemali hikmetini sukut ettirir mi? 22. pencere. Elem nec'alil arda mihada ve'l cibale autada ve halaknakum ezvaca فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بَعْدَ <مَوْتِهَا> küre arz bir kafadır ki yüz bin ağzı vardır. Her bir ağzında yüz bin lisanı vardır. Her lisanında yüz bin bürhanı var ki her biri çok cihetle vacibül vücut, vahidi ehad, her şeye kadir, her şeye alim bir zatı zülcelalin vücubu vücuduna ve vahdetine ve evsafı kutsiyesine ve esma-i hüsnasına şehadet ederler. Evet, arzın evveli hilkatine bakıyoruz ki, mayi haline gelen bir madde ise yaleden taş ve taştan toprak halkedilmiş. edilmiş. Mayi kalsaydı kabili sükna olmazdı. O mayi taş olduktan sonra demir gibi sert olsaydı kabili istifade olmazdı. Elbette buna bu vaziyeti veren, yerin sekenelerinin hacetlerini gören bir sani hakimin hikmetidir. Sonra tabakayı türabiye dağlar direği üzerine atılmış, ta içindeki dahili inkılaplardan gelen zelzeleler dağlarla teneffüs edip zemini hareketinden ve vazifesinden şaşırtmasın. Hem denizin istilasından toprağı kurtarsın hem zihayatların levazımatı hayatiyesine birer hazine olsun, hem havayı tarasın, gazatı mızırradan tasfiye etsin, ta teneffüse kabil olsun, hem suları biriktirip iddiar etsin, hem zihayata lazım olan sair madenlere menşe ve medar olsun. İşte bu vaziyet bir kadiri mutlak ve bir hakimi rahimin vücubu vücuduna ve vahdetine gayet kat'i ve kuvvetli şehadet eder. Ey coğrafyacı efendi! Bunu neyle izah edersin? Hangi tesadüf şu acayip bir masnuat ile dolu sefine Rabbaniye'yi bir meşere acayip yaparak 24 bin sene bir mesafede bir senede süratle çevirip onun yüzünde dizilmiş eşyadan hiçbir şey düşürmesin? Hem zeminin yüzündeki acip sanatlara bak. Anasırlar ne derece hikmetle tavzif edilmişler bir kadiri hakimin emriyle zemin yüzündeki Rahman misafirlerine nasıl güzel bakıyorlar, hizmetlerine koşuyorlar. Hem acib ve garip sanatlar içinde rengarenk, acib hikmetli zemin yüzünün simasındaki bu nakışlı çizgilere bak. Nasıl sekenelerine enhar ve çayları, deniz ve ırmakları, dağ ve tepeleri, ayrı ayrı mahluklarına ve ibadına layık birer mesken ve vesait nakliye yapmış sonra yüzbinler ecnası nebatat ve enva hayvanatı ile kemal hikmet ve intizam ile doldurup hayat vererek şenlendirmek vakit be vakit muntazaman mevt ile terhis ederek boşaltıp yine muntazaman basu badel mevt suretinde doldurmak bir kadir-i zülcelal'in ve bir hakim-i zülkemal'in bu vücuduna ve bahtetine yüzbinler lisanlarla şehadet ederler. Elhasıl yüzü acayip bir sanata bir meşher ve garayip bir mahlukata bir mahşer ve kafile mevcudata bir memer ve suhufu ibadına bir mescit ve makar olan zemin bütün kainatın kalbi hükmünde olduğundan kainat kadar nuru vahdaniyeti gösterir. İşte ey coğrafyacı efendi bu zemin kafası yüz bin ağız her birinde yüz bin lisan ile Allah'ı tanıttırsa ve sen onu tanımazsan, başını tabiat bataklığına soksan, dereceyi kabahatını düşün, ne derece dehşetli bir cezaya seni müstahak eder, bil, ayıl ve başını bataklıktan çıkar. Âmentu billâhi lezî biyedihî melekûtu kulli şey de. 23. Pencere Ellezî halakal mevte vel hayyah. Hayat, kudret-i Rabbaniye mucizatının en nuranisidir en güzelidir. Ve vahdaniyet bürhanlarının en kuvvetlisi ve en parlağıdır. Ve tecelliyat-ı samedaniye aynelerinin en camii ve en berrakıdır. Evet, hayat tek başıyla bir hayy-ı bütün esma ve şuunatı ile bildirir. Çünkü hayat, pek çok sıfatın memzuç bir macunu hükmünde bir ziya, bir tiryaktır. Elvan-ı seb'a ziyada, ve muhtelif edviyeler tiryakta nasıl ki mümtezicen bulunur, öyle de hayat dahi pek çok sıfattan yapılmış bir hakikattır. O hakikattaki sıfatlardan bir kısmı, duygular vasıtasıyla imbisat ederek inkişaf edip ayrılırlar. Kısmı ekseri ise hissiyat suretinde kendilerini ihsas ederler ve hayattan kaynama suretinde kendilerini bildirirler. Hem hayat, kainatın tedbir ve idaresinde hüküm ferma olan rızk ve rahmet ve inayet ve hikmeti tazammun ediyor. Güya hayat onları arkasına takıp girdiği yere çekiyor. Mesela hayat bir cisme, bir bedene girdiği vakit Hakim ismi dahi tecelli eder. Hikmetle yuvasını güzelce yapıp tanzim eder. Aynı halde Kerîm ismi de tecelli edip meskenini hacatına göre tertip ve tezyin eder yine aynı halde Rahim isminin cilvesi görünüyor ki, o hayatın devam ve kemali için türlü türlü ihsanlarla taltif eder. Yine aynı halde Rezzak isminin cilvesi görünüyor ki, o hayatın bekasına ve inkişafına lazım maddi manevi gıdaları yetiştiriyor ve kısmen bedeninde ittihar ediyor. Demek hayat bir noktayı mihrakiye hükmünde muhtelif sıfat birbiri içine girer, belki birbirinin aynı olur. Güya hayat tamamiyle hem ilimdir, aynı halde kudrettir, aynı halde de hikmet ve rahmettir ve hakeza. İşte hayat bu cami mahiyeti itibariyle şuunu zatiye rabbaniyeye aynı eden bir ayne-i samediyettir. İşte bu sırdandır ki hayy-ı olan zatı vacibül vücut hayatı pek çok kesretle ve mebzuliyetle halk edip neşir ve teşhir eder. Ve her şeyi hayatın etrafına toplaktırıp ona hizmetkar eder. Çünkü hayatın vazifesi büyüktür. Evet, samediyetin aynesi olmak kolay bir şey değil, adi bir vazife değil. İşte göz önünde her vakit gördüğümüz bu hadi hesaba gelmeyen yeni yeni hayatlar ve hayatların asılları ve zatları olan ruhlar birden ve hiçten vücuda gelmeleri ve gönderilmeleri bir zatı vacibül vücut ve hayy-ı vücubu vücudunu ve sıfatı kutsiyesini ve esma-i hüsnasını lemaatın güneşi gösterdiği gibi gösteriyorlar. Güneşi tanımayan ve kabul etmeyen adam nasıl gündüzü dolduran ziyayı inkar etmeye mecbur oluyor? Öyle de hayy-ı kayyum Muhyi ve mümit olan şems-i ehadiyeti tanımayan adam, zeminin yüzünü belki mazi ve müstakbeli dolduran zihayatların vücudunu inkar etmeli ve yüz derece hayvandan aşağı düşmeli, hayat mertebesinden düşüp camit bir cahili eçhel olmalı. 24. Pencere La ilahe illa hu küllü şeyin halikun illa vecheh lehul hukmu ve ileyhi turcaun Mevt, hayat kadar bir bürhan-ı rububiyettir gayet kuvvetli bir hücceti vahdaniyettir. Elledi halakal mevt vel haya delaletince mevt adem, idam, fena, hiçlik, failsiz bir inkraz değil. Belki bir faili hakim tarafından hizmetten terhis ve tahvili mekan ve tebdili beden ve vazifeden paydos ve hapsi bedenden azat etmek ve muntazam bir eseri hikmet olduğu birinci mektupta gösterilmiştir. Evet, nasıl zemin yüzündeki masnuat ve zihayatlar ve hayatlar zemin yüzü bir sani hakimin vücubu vücuduna ve vahdaniyetine şehadet ediyorlar. Öyle de o zihayatlar ölümleriyle bir hayy-ı bakiinin sermediyetine ve vahidiyetine şehadet ediyorlar. 22. sözde mevt gayet kuvvetli bir bürhan-ı vahdet ve bir hücceti sermediyet olduğu ispat ve izah edildiğinden şu bahsi o söze havale edip yalnız mühim bir nüktesini beyan edeceğiz şöyle ki nasıl zih hayatlar vücutları ile bir vacibül vücudun vücuduna delalet ediyorlar öyle de o zih hayatlar ölümleri ile bir hayi bakiinin sermediyetine vahidiyetine şehadet ediyorlar mesela Yalnız bir tek zihayat olan zemin yüzü, intizamatı ile ahvali ile sani gösterdiği gibi öldüğü vakit yani kış beyaz kefeniyle ölmüş o zemin yüzünü kapaması ile nazarı beşeri ondan çeviriyor veyahut nazar o giden bahar cenazesinin arkasından maziye gider daha geniş bir manzarayı gösterir yani her biri birer mucizeyi kudret olan zemin dolusu bütün geçen baharlar misillü yeni gelecek birer harikayı kudret ve birer hayatlar zemin olan bahar dolusu hayatlar mevcudatı arziyenin gelmelerini ihsas ve vücutlarına şehadet ettiklerinden öyle geniş bir mikyasta öyle parlak bir surette öyle kuvvetli bir derecede bir sani zülcelal'in bir kadir zülkemal'in bir kayyumu bakiinin bir şemsi sermediğinin vücubu vücuduna ve vahdetine ve beka ve sermediyetine şehadet ederler ve öyle parlak delaili gösterirler ki ister istemez bedahet derecesinde âmentü billâhil vâhidil ehad dedirtir. Elhasıl ve yuhyil arda ba'de mevtihâ sırrınca hayattar bu zemin bir baharda saniye şehadet ettiği gibi onun ölmesiyle zamanın geçmiş ve gelecek iki kanadına dizilmiş mucizatı kudretine nazarı çeviriyor. Bir bahar yerine binler baharı gösteriyor. Bir mucize yerine binler mucizatı kudretine işaret eder. Ve onlardan her bahar, şu hazır bahardan daha iyi şehadet eder. Çünkü mazi tarafına geçenler, zahiri esbablarıyla beraber gitmişler, arkalarında yine kendileri gibi başkalar yerlerine gelmişler. Demek esbab-ı zahiriye hiçtir. Yalnız bir Kadir-i Zülcelal, onları halk edip hikmetiyle esbaba bağlayarak gönderdiğini gösteriyor. Ve gelecek zamanda dizilmiş hayatlar olan zemin yüzleri ise daha parlak şehadet eder. Çünkü yeniden yoktan hiçten yapılıp gönderilecek. Yere konup vazife gördürüp sonra gönderilecekler. İşte ey tabiata saplanan ve bataklıkta boğulmak derecesine gelen gafil! bütün mazi ve müstakbele ulaşacak hikmetli ve kudretli manevi el sahibi olmayan bir şey, nasıl bu zeminin hayatına karışabilir? Senin gibi hiçender hiç olan tesadüf ve tabiat buna karışabilir mi? Kurtulmak istersen, tabiat olsa olsa bir defteri kudreti ilahiyedir. Tesadüf ise cehlimizi örten gizli bir hikmeti ilahiyenin perdesidir de hakikata yanaş.